Kader tersinden tekrarlanıyor. Bir şeyin başıyla sonu birbirine çok benzer. İlkbaharla sonbaharı, havanın seyrini takip etmeyen bir adam komadan gözünü açıp da baksa şaşırabilir. Evet, başıyla sonu birbirine çok benzer. Onun için bazıları bunu yıkılış şartları sanıyorlar. Halbuki bu İslam'ın diriliş şartlarıdır. Doğum sancıları her tarafta. Geceler en şiddetli karanlığa ulaştıktan sonra dönüş başlar. Doktorsunuz, kadınların ağrıları haddi azamiye vardıktan sonra kadın vazı hamleder ve ağrılar bıçak gibi kesilir. O gün yakındır. Lakin biz o güne layıkıyla hazır değiliz. Kendi mesuliyetimizden ve kendi gayretsizliğimizden korkalım. İslam'ın istikbalinden değil, onu Allah'tır garanti edecek olan. Senin mesain sadece bahanedir merhamet-i ilahiyeye. Sen istihkak ile bir göze bile layık olamazdın. Sen kendi şahsiyetine bak, bırak harici de. Babanı sen tayin etmedin. Sıhhatini sen iktisap etmedin. Huyunu suyunu sen bir yerden beğenip almadın. Yüzünü dünyaya gelmeden bir galeriye götürüp de sana seçtirmediler. Dünyaya geliş sıranı sen yapmadın. Seni sen yapan temel taşları kader vazetti yerine. Sana ne kaldı? Shakespeare rolü yazmış da sen Hamlet'i oynarken mizacını katarsın oraya. Şu rol için kendi hesabına endişe et. İslam için çalışmanın İslam'ın istikbaline vereceği faydayı da çalışmamanın zararını da mühimseme İslam için. Kendin için mühimse. Çünkü sana verilen irade-i cüziye bir soğanın gövdesine nazaran üzerindeki ince zar kadardır. Ama senin saadet ve selametinin sermayesi o iradedir. Ne mutlu onu layıkıyla kullanabilene.
Tam tersidir.
İslam'ı, İslam'ı bilmeyen, yaşamayan bir adam gibi anlatıyorsun da, aha şu hatıratı devlet basmış, tarih kurumu. Müsaade edersen ben buradan sana onun ahlakına, fıkıh bilgisine dair yüzlerce misal vereyim. Bunu devlet basmış, tarih kurumu.
İşbirlikçilikten daha önemli bir ahlak kuralı olamaz beyefendi.
Ve bu kitapta Mabeyin Başkatibi Ali Fuat Türkgeldi'nin şu kitapla şu Erkan-ı Harbiye'nin vesikalarını tarih kefesine koyduğum zaman Fevzi Paşa'nın da meclisteki konuşmasını sizin bütün iddialarınız delinmiş bir balona dener.
Hiç, hiçbir kitap, hiçbir kitap İşgalcinin gemisiyle ülkesini terk etmesini aklayamaz.
Bak ne diyor bu kitapta adam, bak. Bak ne diyor bak. Bak ne diyor, bir tek misal vereyim.
Hiç bırakın sayfaları.
Sen bir iddia ettin.
Nedir?
Bir görgü şahidinden bir misal dinle.
Ben iddia, somut, somut konuşuyorum.
Boğazlayan kaymakamı Kemal Bey'i işgal kuvvetleri idama mahkum etti. Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi'yi huzuruna çağırdı. Bu adamın idamına fetva veriyor musun? Şeyhülislam dört saat imtihan verdi. Dedi ki Efendimiz sonunda biz işgal altındayız. Düşman bunu istiyor. Ben de fetvamı şöyle verebilirim. Eğer bunun muhakemesi adilane yapılmışsa o takdirde, burada fetva var. Görgü şahidi bunu söylüyor. Şeyhülislam padişahın huzurundan çıktıktan sonra hayatımda böyle bir fıkıh imtihanı geçirmedim diyor. Sen kimi neyle itham ediyorsun? Tarihi gerçeklerden haberin yok. Şunu oku rica ediyorum. Sultan Vahidettin kimdir? Adam Mabeyn başkatibi. Karılar gibi ağlıyorum diyor. Sultan Vahidettin kapıdan çıkınca Saltanat Şurası'ndaki manzaraya. Vatanımın felaketi karşısında karılar gibi ağlıyorum. Sultan Vahidettin'in dürüstlüğüne, namuskarlığına, vatanseverliğine burada bin tane delil var. Bunu devlet yayınlamış.
Sui misal, bakın beyefendi, sui misal, misal olmaz.
Buna cevap verin de ondan sonra konuşun.
Ona vereceğim cevap çok açık. Halkın deyişi vardır. Sui misal, misal olmaz. Kötü örnekleri örnek diye göstermeyin.
Hangi misal? Su da suyu misal misal olmaz.
Aynı misal, şu padişah kaçmış, şu kral hazineye kaçmış, şu bilmem ne yapmış.
O halk deyişi de değildir, mecelle kaidesidir.
Aynıdır, atasözüdür.
Halk bilmez o lafı.
Son.
Rabbena, ey Rabbimiz, la tuzigh kulubena, kalplerimizi kaydırma, ba'de iz hedeytena. Ben bu ağlayan adamın macerasını gördükten sonra kendimden korkuyorum. Demek ki hidayetten sonra kaymak varmış ki, bu bunun ispatıdır. Ya budur ya ayağa kaymıştır, yahut başlangıçta bu hüviyetteydi. Milleti aldatmıştır. Ve nihayet gücü elde ettiği zaman, çünkü iki şahsiyeti olan insanların, iki devresi olan insanların güçlü zamandaki devre asıl alınır. Zayıfken bir insan aksi davaya taviz verebilir. Bu mümkün, yani taviz verme imkanı, ihtimali zayıfkendir. Kuvvetliyken kimsenin taviz verme ihtiyacı yoktur.